Afşin Bey ya da Emir Afşin, 11. yüzyılda yaşamış Selçuklu Sultanı Alparslan'ın en önemli komutanlarındandır. 11. yüzyıl başlarında Horasan'dan Bizans sınırına gelip yerleşen Türkmen ailelerindendir. Kendisi Selçukluların akıncı komutanıdır. Anadolu içlerine İstanbul'a kadar uzayan akınlar yapmıştır. 1066'da Murat ve Dicle nehirleri civarlarında akınlarda bulunmuş ve yapılan muharebelerde Urfa Tekfur'u Arvandanos'u mağlup etmiştir. 1069'da Halep civarında cereyan eden Bizans, Selçuklu Savaşı sırasında Anadolu içlerine sızıp Sakarya kıyılarına kadar gelmiştir. Amorium şehrini kuşatıp yağmalamıştır. Dönüş yolunda Antakya'yı da kuşatmış, istediği ganimeti alınca kuşatmayı sonlandırmıştır. 1070 yılında Sultan Alp Arslan'ın eniştesi Erbaskan, Bizans'a iltica edince Sultan Alparslan'ın emriyle Erbaskan'ı yakalamak için onu İstanbul'a kadar takip etti. Afşin Bey, kaçakların kendisine teslim edilmesini istediyse de onları alamadı. Kış şartları nedeniyle Ahlat'a geri dönmek zorunda kaldı. 1071'de Malazgirt Muharebesi'ne katıldı ve zaferin kazanılmasında etkin rol aldı. Muharebeden sonra da Anadolu'ya akınlar gerçekleştirdi. Anadolu gazalarında ün kazanıp buraların Türk yurdu olmasına ve İslamlaşmasına hizmet etti. Sultan Alparslan'ın vefatından sonra Melikşah'ın emrine girdi. Melikşah, 1077'de Suriye topraklarını Afşin Bey gibi birçok Türkmen beyi ile birlikte kardeşi Tutuş'un emrine verdi. Tutuş ve beyleri, Fatımi kuşatması altındaki Şam vilayetinin valisi Atsız Bey'in yardım çağrısı üzerine Şam'a gittiler. Fatımileri geri çekilmek zorunda bırakıp şehre girdiler. Tutuş burada bir bahaneyle Atsız'ı öldürttü. Bu duruma tepki gösteren Afşin Bey, askerleriyle birlikte Tutuş'un hizmetinden ayrıldı. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesi adını Afşin Bey'den alır. Allah ondan razı olsun.